Hoş geldiniz değişikler kanalımıza ve evimize.
Hoş geldiniz.
Mahremimdir bir yerde.
Değişik bir.
Ben değişik 2.
Bugün
Gözler kapalı birbirini ifşalayan, ispikleyen sorular çözeceğiz. Bakalım kararlıyım, kendime güveniyorum.
ben de.
Evet.
Bakalım kim kimi daha az tanıyor aşkım.
Tabii ki de sen.
Her videodan sonra ilişkimizin şeyi <laughs> değişiyor, renkleniyor.
<laughs> Sorguluyoruz.
<laughs>
Ama yine de seni seviyorum.
Ne olursa olsun aşkım. Bilemesek de yüzün sorunun yüzünde yanlış yapsak da birbirimizi seveceğimize dair and içiyoruz.
Birbirimizi seviyoruz. Mesela Titanic'te sen aşağıda olsaydın ben Rose gibi yapmazdım. Nöbetleşe ben de aşağı inerdim aşkım.
O koca götlü Rose ayırsaydı Jack'e yer böyle olmayacaktı hiç.
Allah seni belanı vermesin bencil Rose. Onat Bey, aşağılara bir tıklanma görmüyorum.
Ha. Nereye? Şuraya mı?
Aşağılara bir tıklanma, bir abonedir, bir çandır, bir bildirimdir.
Şuraya mı? Aboneyim abone.
Bu şekilde olmaz. Öncelikle yorum yazsınlar, beğene tıklasınlar, bildirimleri açsınlar.
Hı.
Öyle video izlemeye devam etsinler Onat Bey. Ayıptır, biz burada hasta hasta emek veriyoruz yani.
Aynen, sese bak ya. Bak bununla bunun arasında hiçbir fark yok bak.
Sıkı giyinin arkadaşlar, sıkı giyinin. Evet, tamam.
Başlıyoruz. Kapat. Kim daha komik? Aynen.
Ben. Sen de ben dedin değil mi? Ben. Her türlü ben daha komiyim. Ortamlarda her zaman ben daha komikimdir.
Aynen. Ben de şöyle bir komik olmaya çalışanım. Yani sürekli espri yapıyorum. Son 5 senede böyle bir tık ilerledim. Hani 3 kişinin biri böyle yapıyor bana.
<laughs> Lan senin sempatikliğin güldürüyor insanları.
<laughs> Maksimum yani.
Ben insanları güldürmek için bilerek yapıyorum.
Aynen. Evet. Yok sen doğal geliyor seninki aslında.
Benimki daha
Bilerek yapıyorum diyorsun ama seni karakterinle bürünmüş olarak bakıyor insanlar.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Aslında bir şey yapması komik yani.
Efor sarf ediyorum gibi durmuyor mu ya?
Aynen. Fıkra anlatmana gerek yok. Ben fıkra anlatmaya çalışan, çabalayan adammışım gibi.
Ben kendimi öyle görüyordum işte. Acaba sürekli insanları güldürmeye mi çalışıyorum diye düşünüyordum. Kim daha romantik? Biraz öküzümdür.
Şu an gifle ağzıma gül ver aşkım burada. Sana böyle gül almanın romantik olduğuna...
Kapat. Kapat bu yayını. <laughs> Ben biraz hayvanımdır.
<laughs>
Biraz sığırımdır.
Biraz mı?
Abartmayalım Onat Bey.
Orada romantik demek ne demek yani? Ben ne yapayım da romantik oluyorum? Hı.
İşte böyle daha cümleleri daha böyle romantik, aklında daha çok böyle işte hep böyle tatlı sürprizler olan falan romantiktir işte. Bende öyle şeyler yok. Ben böyle düz düz insanım yani mesela.
Kim daha takıntılı?
Ben karar veremedim.
Ben derim ya.
Sen?
Baksana tırnaklarıma baksana, hepsi yenmiş durumda. Takıntı tırnağı bunlar.
Abi ben de öyle, ben de öyle. Ben tırnak yemiyorum da ben de içimi yiyorum yani.
Sen hafif inatçı takıntılısın.
Evet.
Ben ruhsal takıntılıyım.
Terapiliyiz yani. Bu takıntılıyız.
Buradan <laughs> terapi verebilecek takipçilerimize.
Evet, daha uygun lütfen. 1000 lira olmayan seansı.
<laughs> Çift terapisi gibi düşün. Ama ayrı ayrı geliyoruz hani.
Gibi düşün. Gibi. Ya bak biz çift terapisti ama biz tek kaşe. <laughs> O tarz bir şey benimki.
<laughs>
Kim daha çekici?
Evet.
Sorry.
İş olmanın ötesinde bir caziben var bebeğim.
Sağ ol, sağ ol. Yani bilmiyorum, doğuştan geliyor diyorlar.
<laughs>
Kim daha kıskanç?
Of course.
Only me.
Dişi sinek teorisi doğru arkadaşlar.
O kadar da değil. Beni yobaz hayvan yapıyorsun.
Hangi bir dişiyle ben uzun süre yakın kalabildim aşkım?
Annenle kal. <laughs> Kardeşin var. Dişi kendisi. Benim annem.
<laughs>
İzleyen küçük kardeşlerim falan böyle örnek olmak istemiyorum ben.
Kıskaç. Yengeç. Yengecim.
Bu huyumla kimseye örnek olmak istemiyorum burada.
Tamam şöyle söyleyelim o zaman.
Ben bu huyumdan ya şöyle söyleyeyim, böyle huyumdan memnun olmadığımı ben ifade edeyim en azından da bunu sen abartmayacaksın.
<laughs> Ben de değilim. Asla değilim. Tamam.
Ben memnun olmayabilirim. Ben ben bu huyumdan memnun değilim. Bunu kimseye önermiyorum. Bu sanki benim gurur duyduğum bir şeymiş gibi yansıtılmasın lütfen.
Kıskançlık hastalıktır.
Abart, abart. Freud musun sen? Tespit koyuyor adam her bölüm ya. Bu hastalıktır. Bu sen kimsin ya?
<laughs> Şöyle sakalını da okşayayım 5 olsun. Kim daha çok kazanıyor? Ve senden daha fazla gün çalışıyorum. Sen benim kadar gün çalışsan benden daha fazla kazanabilirdin.
Doğru.
<laughs> Bu seneki gelen zamlara göre.
<laughs> Ben birazcık hayatı yaşamayı seviyorum ve kendime yetecek kadar kazanacak kadar az çalışıyorum. Ama abansam ben de hayvan gibi kazanırım.
Evet.
Benim sektörüm de güzel.
Bir de şimdi yani gayrimenkuller taşınamaz malları sayarsak ev senin üzerine aşkım.
Devam.
O yüzden sen yani evi satsan benim böbreklerimi satın alırsın yani.
Kız anam babam sağ olsun. Sanki çalıştım da kendim alabildim. Bizim nesilde böyle şeyler artık çok zor arkadaşlar. Anne babalarımız azıcık çalışıyormuş. Kenara attıklarıyla oradan buradan arsa alıyorlarmış.
Ev alıyorlar yani.
Biz anam ömür billah çalışsak bir 2+1'e zor gireriz yani.
Alamayacağız. Saçmalığın daniskası.
Kim daha evcimen?
Yengeç artı akrep.
Her zaman hayatım. Ben evde mesela durayım, her gün evde durayım, hiç sıkılmam, hiç sıkılmam.
Canım çıkıyor seni evden çıkartana kadar. Böyle sürükleye sürükleye yastığı çıkartıyorum yani.
Ama çıkınca da giresim gelmiyor kız benim.
Evet öyle garipsin ya.
Öyle bir şeyim var.
Çok...
Pandemide tek problemim para kazanamamaktı. Yoksa pandemi benim için okeydi yani.
Kim daha ailesine düşkün? Buluşuruz yani. Haftada 2 gidiyoruz anneme babama yani.
Evet. Evet, ben annem var biraz düşkün.
Doymuyor, doymuyor arkadaş.
Ay bu da ya Rabbim kendi anasına giderken ben bu çocuğu götürüyorum.
2 ayda bir giderim ben de.
Bu da hiç yani iyi olduklarını bilsin tamam.
Bu düşkünlük değil. Çok severim. Çok düşkünümdür. Anneme de babama da kardeşime de.
Ama sende özlem duygusu yok. Kim daha hödük?
Kararsız kaldım da ya. Ben de sen de ödüksün ya.
Valla. Sen kendin mi söyledin?
Yani benim de ödüklüğüm var, senin de ödüklüğün var ya.
Allah Allah, ben senin hödüklüğün yok bence tontişim.
Senin yanında olmayabilir aşkım.
Ha doğru.
<laughs> Ben kendim ödüklüğüme yapmış olurum.
Dışarıda hayvanlıkların olabilir.
Kim daha ukala?
Bu adamın varoluşu ukalalık üzerine hayatım. Ders versin, akıl versin.
Hayır yani bir şeyi ama bir şeyi 3 kere 4 kere aynı hatayı yapmayın arkadaşlar. Çok sinir oluyorum yani.
Şu an çok gıcık oldular sana bence. Çok gıcıksın.
Yani ama
Şu an ben de sana gıcık oluyorum. Benden sana bir gıcıklık dalgası yayıldı yani şu an. Çok sen bir kere sen çok hep ben en iyisini biliyorum yapıyorsun.
evet çünkü biliyorum.
Bak gördün mü işte ukalalık böyle bir şey.
Kim daha duygusal? Hayatınızda var oğlum. Kadınsınız siz. Duygusalsınız.
Cinsiyetçi söylemler istemiyorum bu kanalda.
Okey.
Öküz.
Ama ben erkekler ağlamaz diye yetişen bir toplum yani lütfen.
Erkek işte o yüzden böylesin zaten.
Kim daha işkolik?
Hayatım, bunun hayatı bu illa bir şey yapsın.
Evet.
Bu 24 saat bir şeyle uğraşsın. Der ki 25. saat ben çok boş durdum.
Hatta bir şeyler uğraşırken o diğer işi düşünüyorum. O devam yapıyorum. O diğer işi düşünürken de acaba diğer iş niye olmadı diye düşünüyorum. Hepsi böyle zincirleme gidiyor. Sürekli bir şey halinde ve uykusuzluk problemlerine dönüşüyor.
Evet. Sende o uykusuzluk ondan var zaten. Beynin durmadığı için uyuyamıyor. Uykuya geçemiyor beynin. Korku filminde oynasak ilk kim ölür?
<laughs>
Hayatım ben var ya şey yani film jenerik biter ölürüm yani öyle söyleyeyim yani. Giriş müziği bitince ben ölürüm ya.
Abi birçok farklı alternatifli şey gördüm şu an. Aa bu ne diye meraklı olarak da direkt dokunursun ya ya da önderlik etmeye çalışırsın.
Evet. Evet. Evet.
Hemen şılap gidersin falan.
O arkadan gelen sesi kontrole giden benim yani.
Oh!
Kışın kombinizi daha geç açmak istiyorsanız köpek alın.
Oh!
<laughs> Köpek sahiplenin.
Oğlum benim.
<laughs>
Kim ilk dolandırılır? İkimiz de.
Ha, sen ikimiz mi dedin?
Niye?
Ben dedim.
Abi en son vakayı hatırlıyor musun?
Of. Ay onu anlatmayalım. Sanki biz gerizekalıymışız gibi.
Sözlerle bizimle aynı kültürdeymiş gibi yapıp, aynı şeyleri izliyormuş gibi yapıp bizi etkileyip sadece bir taksi parası için adam yani şaka gibi 50 lira için 4-5 saat bizi dolandırdı adam ve lokum gibi yani istese her şeyimizi alırdı böyle.
Evet. Evet. Şu an gelsin aynı adam yine beni dolandırabilir. Öyle bir işin erbabı.
Kimin canı daha tatlı?
Ah sen.
Evet.
Neyin var senin tatlı?
Göstermiyorum ama.
Aa.
Evet.
Ay bir ben de hep nazlı tarafım gibi geldi bana.
Nazlılık ayrı, can tatlı ayrı.
Ha. Ben bunu senin aleyhine kullanırım.
Burada sırf
Canında götünde onat falan derim sana. Kim daha inançlı?
öyle olduğunu düşünüyorsun. Ama tabii ki ben inançlıyım. Onun senin uçkuruna daha düşkün.
Bok sen inançlısın.
Önce Dali sonra ben.
Ben de Ali işareti.
<laughs> Ben de ben işaretlemiştim. <laughs>
Gece kim daha çok çişe kalkar?
Şüphesiz.
Hayatım benim bütün gecem çiş rutinleri ve uyku olarak geçiyor.
Aşkım ama sadece kalkıyorsun, işemiyorsun. Ben bir ses duymuyorum.
Psikolojik. Yazın çok su içiyorum diye sürekli çişim varmış gibi geliyor. Kışın da üşüyorum diye çişim varmış gibi geliyor.
Kim daha çok sefa
Ben yatış severim hocam. Yatış severim, keyif severim. Hayatı yaşarım.
Bu yatmak değil. Yattıktan sonra kalkmamak. <laughs> Yani bir kış uykusuna ufak bir dalmak.
Oha! Teşekkür ederim. İlk kim kaybolur?
<laughs> Bu da şüphesiz.
Yani şey, Allah'ım yüce yaradanım beni yaratırken demiş ki buna navigasyon koymayın. Bir kere bir tane konteyner koymuşlardı sokağın girişine. Belediye o konteyneri kaldırıp 100 metre ileri koymuş. Ben 3 tur attım evi bulana kadar. Yani
MasterChef'e gitsek ilk elemeyi kim kazanır?
ben. Çünkü niye biliyor musun? Ben çok iyi yemek yapıyorum diye değil. Onat hiç yemek yapamam.
Ya burada şunu hatırlatmakta fayda var. Çikolata videosu arkadaşlar. Çikolata nasıl eritilmez?
He.
Buyurun buraya koyuyorum linki.
B yaptım. B he.
Nasıl eritilmez? Nasıl becerilmez?
Tamam kardeşim bir şey söyleyeceğim. Onat süper benmari yapıyor da ben mi bilmiyordum kardeşim? Bu hiçbir şey yapmadı. En azından ben bir ürün ortaya koydum.
Peki ben Marisa?
Ay <laughs> çok kötü. Ben Rosalyn. Öyle Latin dizileri vardı televizyonda.
Seninle Chico'ya ben. <laughs> Sırat Köprüsü'nü ilk kim geçer?
Yani şöyle eskrim dersleri aldığı için diyelim. Hadi inançlı olduğu için demeyelim.
Eskrimi de bu arada özel olarak eskrime merakım var diye almadım. Konservatuvarda eskrim dersleri vardı. Okulda aldım yani.
Ne yapıyorsun? Tiyatro. Abi tiyatroda eskrim dersi var. Yani partnerlerinizi deşebilin diye mi? Çok ilginç değil mi ya? Denge olayları.
Ya abi sebebi o değil. Çok cahilsiniz beyefendi. Ama ben başka bir video için kafa şişirmeyeyim. Ben ilgili alakalısını açıklarım sonra.
Öyle diye mi?
Diyeme gel. En son kim osurdu? Ben osurmam.
Duydum aşkım. Hiç. Duydum aşkım. Benim osurum kokusu öyle değil.
Ben osurmam.
Benim osurum öyle değil.
Aşkım herkesin osuruk kokusunu tayin mi ediyorsun? Dali'ninki harbi belli oluyor. Dali osurdu mu anlıyorsun.
Evet.
Bir hayvanın osurduğunu anlıyorsun. Dalga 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 dalga.
Geliyor geliyor. Kim daha tatminsiz? Doymak bilmiyorum arkadaş. Sevgi, bilgi, öğrenmek, her şey, her konuda yani.
Sen üniversitede akademisyen olmalıydın.
Keşke ya.
Böyle bir yeni bir sosyal bilimde ama olmalıydın.
Bana böyle ortamı sağlamadılar.
Sürekli yeni araştırmalar, tezler okuman lazım. Mesela böyle oturmuş, kalıplaşmış bir ders de olmamalıydı seninki yani.
Çok mutlu olabilirdim. <laughs> Her ay değişiyor hocam.
Şurası tabii.
Bugün de değişti. Hocam aa bugün de değişti.
Gerçekten öyle. Aynen öyle. Bu değişimlerin hocası olmalıydı. Her gün okuyacak makaleleri anlatacak arkadaş. Ama bir şeyi mesela ona çok güzel anlatır. Onat'a onu merak olarak vereceksin. O zaten meraklanacak, onu anlasın, dinine kadar öğrenecek. Ondan sonra sana anlatacak. O zaman o bilgi hap gibi böyle alırsın Onat'tan bilgiyi.
Ben neymişim be? Kimin modu daha çabuk düşer?
Sen bir de düştüğü zaman zor topluyorsun.
Evet. Ama çünkü gardım iyi yani. O gard açılınca düşünce bayağı hayal kırıklığı uğruyorum yani ya.
Evet. Evet.
Birbirimizi iyi tanıyormuşuz ha. Bayağı iyiyiz ha.
Evet ha, bu testte çok iyiydik.
Aynen, bütün pisliklerimi biliyorsun. Bütün olumsuzluklarımı biliyorsun aşkım.
Sen de benimkini biliyorsun artık. Osurumun kokusuna kadar biliyorum diyorsun hayatım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Abone olanlara teşekkür ederiz. Bu familya sizinle büyüyor biliyorsunuz ki.
Yorumlara yazın lütfen. Fikirlerinizi hepsini önemsiyoruz.
Evet.
Bunları siz söylediniz. O yüzden çözüyoruz bunları.
Evet, siz böyle içerikleri daha çok seviyorsunuz. Aşağıya eklediğiniz sorular olursa bunun part 2'sinde de onları kullanırız. Öpüyoruz size.